Transfer dönemi e, ilk haftası itibariyle e, başladı ve Fenerbahçe Samet'i kadrosuna kattı. E, hocanın bundan sonraki e, transfer beklentileri nedir? Bu transfer döneminden beklentileri nedir? Özellikle oyuncu istediği bir bölge var mı? Ve bununla birlikte takımdan ayrılma ihtimali bulunan herhangi bir oyuncu veya oyuncular var mı? Teşekkürler.
Saem uns, entram outros, isso faz parte de saber trabalhar com, com esta possibilidade uh, da janela de janeiro.
Transfer dönemleri geldiği zaman her takım belli ayarlamalar yapmak ister takımında.
Uh, nós já entramos com um jogador, contratamos um jogador, o Samet,
Takımdan ayrılanlar veya takıma yeni katılanlar olabilir. Bu dönemde her takımın bu imkanı oluyor. Biz de belirtmiş olduğunuz gibi transfer penceresi açıldığı zaman Samet'i kattık kadromuza.
praticamente chegou, tem jogado e muito bem, tem demonstrado de facto.
Geldi ve gelir gelmez oynamaya başladı.
Uh, foi uma boa aquisição.
İyi performans da sergiledi.
Uh, claro que ainda tem momentos de jogo que vai ter que aprender.
Tabii ki her oyuncu gibi geliştireceği, öğreneceği şeyler var. Ama teknik kalitesi ve fiziksel kalitesi kesinlikle var.
Há muita coisa que ainda vai ter que aprender. Uh,
Şu anda transfer penceresi hala açık.
tanto neste caso que a equipa técnica, mas uh, qualidades técnicas e físicas ele tem.
Takım için en iyisini yapmaya çalışacağız bu dönemde. Şu anda isim konuşamam, bir isim veremeyiz çünkü henüz biz de bilmiyoruz. Ama belirtmiş olduğum gibi şu anda böyle bir imkanımız var.
Uh, quanto à possibilidade de podermos contratar alguém, ser alguém, o mercado está aberto.
Kafamızda transfer yapmayı düşünebileceğimiz bir pozisyon daha var. Bakalım böyle bir imkan doğacak mı?
Está aberto para entrar jogadores, está aberto para sair jogadores.
İstediğimiz gibi bir isim bulabilecek miyiz?
É
Evet, doğrudur. Sadece bir stoper, bir sol bek istedi. Ee, ancak ve ancak hani yabancı limitimiz herkesin malumu. Ee, U yirmi bir limitine uygun e, bir aday bulduğumuz takdirde belki değerlendireceğiz. Çalışmalarımız devam ediyor. Bu konuda da biz zaman zaman tepki de yiyoruz. E, çünkü hiçbir zaman bunu sizlerle de paylaşmıyoruz. Yakınlarımızla da paylaşmıyoruz biliyorsunuz. Ee, ancak ve ancak ben her zaman daha önce söylediğimi de söylüyorum. Yani hakikaten transfer ciddi bir iştir. Yani gerek bizler buraya hem kendi P R'ımızı yapmaya da gelmedik, reklamımızı yapmaya da gelmedik. Fenerbahçe'ye hizmet etmeye geldik. Dolayısıyla e, hem bu anlattığım detayları korumak adına hem de e, konuştuğumuz futbolcuların da piyasa değerlerini yükseltmemek adına e, isimleri saklı tutuyoruz. Ama çalışmamız var. Olursa olur, olmazsa olmaz. Olduğu takdirde zaten hepinizin haberi olur. Aboubakar konusu yani bana göre gerçekten olacak iş değil. Çünkü ne bir kere konuştuk, ne bir kere nabız yokladık, ne bir kere menajerini aradık, ne bir yazılı, ne bir WhatsApp mesajı. Yani çok enteresan ve size şunu da söyleyeyim. Yani bu konuda da hakikaten e, biz mütevazı olamayız. Hele ki Suudi Arabistan'da ki bizim oradaki kontaklarımızı, çevremizi en iyi sizler biliyorsunuz. Biz istersek alırız. Talip olursak alırız. Yani bu anaokulu yönetmiyoruz burada. Rakibimiz darılır, bize gücenir. E, o dinamiklere dikkat edelim. Tabii ki zaman zaman dikkat edeceğimiz durumlar da olabilir.
Hani rakibimiz belki olayın son aşamasına gelmiştir. Centilmence davranabiliriz öyle bir durum olursa. Ama biz en başından beri hiç talip olmadığımız bir oyuncuyla alakalı demin söylediğim suni gündem örneklerinden bir tanesi de bu. Yani başkanımızı ve yönetimimizi böyle adeta bilerek ve isteyerek aciz göstermeye çalışan bir güruh var. Ne münasebet. Biz kimseden çekinmeyiz. Biz eğer o oyuncuya talipsek ya da herhangi bir oyuncuya talipsek gideriz kulübüyle, menajeriyle ve daha sonra kendisiyle masaya otururuz. Ve bizim şartlarımızı kabul ediyorsa da alır getiririz yani. Dolayısıyla yani e, bu bu gündemde dediğim gibi lütfen taraftarımız bu suni gündemlerin peşine takılmasın.